Galatasaray Kaan Ayhan'ı zorunlu opsiyonla beraber kadrosuna kattı. Nasıl değerlendiriyorsun Kaan Ayhan'ın Galatasaray'a transferini?
Fatih Terim'in çok istediği bir oyuncuydu. Oyuncu da Galatasaraylı. O dönemde biraz da değeri artmıştı. Ardından İtalya'ya transfer yaptı. Zaten gelemedi. Daha sonraki dönemde de Valerien Ismael yerine Şenol Hoca geldiğinde bildiği bir oyuncu, verdiği isimlerden biriydi. Ben Mert Müldür'ü de hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın istediğini düşünüyorum. Ama Mert bir tık daha alınması zor bir oyuncu gözüküyor. Ama Kaan'ın Galatasaraylı oluşu Ekim'den bu yana da lig maçlarında yok. Kadroya da giremiyor. Hayırlı olsun Galatasaray camiasına. Hala milli takımın havuzunda olan bir oyuncu. Bundan 2-3 yıl önceki performansında değil, 2018'de Fransa'yı yenerken Konya'da ve 2019'da Paris'te berabere kalırken iki gol de Kaan, iki maçta da gol atmıştı. Gollerinin dışında da joker oyuncu. Sağ bek oynayabiliyor, ön libero oynayabiliyor, stoper oynayabiliyor. Hayırlı olsun. Uyum süreci çok önemlidir. Yani bir ara transferde ritminde giden bir takımın ilk 11'ini bozabilecek yapıda bir hazırlıkta görmüyorum Kaan'ı. Alternatif kadroyu değil, önce bir kulübede başlar.
Önce bir kulübede başlar diyorsun yani.
Yani birkaç karşılaşma devam eder. Abdülkerim Nelson'u bozacağını düşünmüyorum. Sacha Boey'u kesebileceğini düşünmüyorum. Torreira, Oliveira ikilisinden birini şu an için kesebileceğini düşünmüyorum. Ama yerli rotasyonunda artık Berkan'ın biraz şansının azaldığını düşünüyorum. Bir de belki küçük ihtimallerden bahsediyorum. Daha transferin bitmesine bir 8-9 gün var. Nelson ya da Sacha Boey gibi, yani belki de Torreira küçük ihtimal elden çıkartılırsa üçünün de pozisyonunda oynayabileceği için biz Kaan'ı alalım dediler. Yerli oyuncu, milli takım oyuncusu. Bir de kiralıyorsun. Oyuncu performans veremezse, hocanın istediklerini yapamazsa, 8 maç oynayamazsa zaten almıyorsun. Sassuolo'ya dönüyor, 500 bin euro para veriyorsun. Oyuncuya da 500 veriyorsun. Kulübüne de. Yani bence şartlar itibariyle gayet mantıklı bir transfer.
Haftayı net bir skorla geçti Galatasaray.
Aslında zor oldu bence. Skor kolay gösteriyor. Ama 45. dakikaya kadar golü bulamamış. Bir de penaltı kaçırmış bir Galatasaray vardı. Biraz da kaleci Onurcan'ın herhalde penaltıyı kurtardığı için biraz özgüveni yüksek, tutması gereken bir top ayağına çarpıp Mertens'in önüne düştü ve ilk gol geldi. Bu tip maçlarda ilk golü bulduğun zaman yemeden kaliteli takımsan, işte Fenerbahçe'nin Kasımpaşa maçında öne geçişi, Beşiktaş'ın ilk golü bulduktan sonra ritm bir anda rakibin gardını düşürüyor. İkinci yarı çok yani bu şey tabiridir, klas farkı ortaya çıktı.
Evet.
Bunu Hakan Keleş de söylemiş. Yani rakibin kaliteli oyuncuları. Bir de uzun süre sonra moral bulmaya çalışan Rashica ve Yunus Akgün'ün gol atması. Yunus'un ilk golü diye biliyorum. Evet. Yunus'un golünden sonra Kerem'e koşusu.
Kerem'in işte o yerlere bir abilik yapmaya çalışması. Bunlar da takım içerisindeki artı faktörler. Hakikaten çok kolay bir ikinci yarı ama ilk yarı özellikle bir pozisyonda, kornerden gelen bir pozisyonda oyuncuyu hatırlamadım, savunma çıkışı vardı yabancı stoperinin. Vuruşunun üstten avuta gittiği bir iki kritik atakta da son anda pasların verileme işi vardı 0-0 giderken. Ama şunu da söyleyeyim. Yani futbolda önceden konuştuğun zaman pek şey olmuyor. Giresunspor'u ilk golü atsa bile bu oyun tarzıyla Giresun'un biraz oyuncu düşmüş.
Evet.
İkinci yarıda beraberlik golünü bulup daha sonraki dakikalarda da galibiyete ulaşabilecek bir Galatasaray. Yani ritim olarak Giresun düşük bir ritimde. Ben daha zor bir deplasman geçmesini bekliyordum ama Galatasaray öne geçtikten sonra çok kolaylaştırdı maçı. Çok da farka giderdi yani.
Bu arada ben 3 büyüklerin 3 rakibi içinde bu hafta benzer şeyi söyleyebilirim. Yani Alanyaspor'da, Giresunspor'da, Kasımpaşa'da hem basit hatalar hem de rakibe karşı çok direnemeyen bir performans ortaya koydular. Üçü için de benzer ortak bir tespit yapılabilir bence.
Evet ama Giresunspor'da şunu düşünelim. 2020-21 sezonunda Süper Lig'de mücadele etmeyen bir takım daha sonra Hakan Keleş'le TFF 1'den şampiyon olup Süper Lig'e çıkıyor. Aynı teknik adamla küme düşmeden Beşiktaş'ı yeniyor. İkinci maçta berabere kalıyor. Fenerbahçe karşısında iki maçta 2-1 kaybediyor ama birinde öne geçiyor. Galatasaray'ı yeniyor. Trabzon'la berabere kalıyor. Bu sene Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yeniyor. Galatasaray'ı deplasmanda yeniyor. Yani aldığı sonuçlara baktığın zaman Hakan Keleş'le son derece başarılı. Buna karşın kadrosundaki işte iki tane önemli oyuncusu cezalı. Galiba iki oyuncusu da milli takıma gitmiş.
Evet.
Bir garip bir milli maç ayarlamışlar.
Evet, Amerika'yla.
Hazırlık maçı. Böyle enteresan bir dönemde. 3-4 oyuncusu birden olmayınca gücü de düşüyor. Yani bu seviye takımlarda çok bir iki oyuncu çok etkiliyor. Galatasaray ilk yarıda golü bulamadı. Haklı bir penaltı var. Çok amatörce orada yapılan bir penaltı, ayağa basma. Penaltı güzel kurtarılıyor. Icardi çok kötü penaltı atmıyor, köşeye atıyor ama Onurcan çok iyi seziyor, kurtarıyor.
Bence de, bence de.
Hemen akabinde golün yenmesi. Bir de arada galiba şey var. Elle müdahale diye bir gol iptal ediliyor. Tüm bu karışıklık Galatasaray fazla pozisyon buldu. İkinci yarı çok net, iyi futbol oynayıp kazandı.
Mertens'in performansı yükselmeye devam ediyor. Icardi atamadı ama çaprazdan çok iyi bir şut denemesi var. Pas organizasyonunun hep içinde. Ama bence az önce açıklamasını da verdik. Şampiyonluklar için geldim diyor Leo Dubois. Ki haftanın bana göre en güzel golünü attı. Çok klas bitirdi gerçekten de. O da Ters kanat bekinde oynuyor genelde ama çok güzel bir gol attı.
Evet.
Skora da katkı verdi bu hafta.
Evet. Dubois'un güzel golü de bence haftanın golü Valencia. Hem hazırlanışı hem vuruş stili olarak.
İkinci gol diyorsun.
Dubois biraz daha kişisel olarak uzak köşeye güzel bir vuruş yapıyor. Mesela geçen hafta çok benzerini Redmond atmıştı.
Evet.
Hatırlarsan yani Kayseri'ye çok değişik aynı golü atmıştı hemen hemen. Tek vuruş golü.
Dubois'un topun gittiği yer biraz daha iyi bence. Biraz daha güzel yere süzülüyor top.
Olabilir ama bence haftanın en güzel golü. Tek vuruşsa Onur'un attığı gol. Bilmiyorum gördüğüm frikikten. Yan ağlara gitti.
Güzeldi. Evet, güzel gol oldu.
Harika bir gol attı yani. Oradan yan ağlara atmak. Yani sen böyle kaldı. Harika bir gol attı. Emrah biraz kaleciyi tuzağa düşürdü. <laughs> Çok güzel goller var. Dubois'un golü de çok güzel. Güzel gol. Ona bir şey demiyorum. Yani oyun içerisinde Galatasaray'ın gol atan 4 tane farklı oyuncusu var. Gol beklentisi içinde olduğun 3 oyuncu var. Birinden çok beklemiyorsun, o attı Dubois. Zaman zaman sağ bek sol bekler böyle büyük liglerde de ilginç goller atarlar. Genelde uzaklar atarlar.
Galatasaray'da Leo Dubois, kupa kazanmak için geldim. Galatasaray'ın sezon başında Olimpik Lyon'dan transfer ettiği Fransız futbolcu Leo Dubois, sarı kırmızılı oyuncu açıklamalarda bulundu. Galatasaray'ın Fransız futbolcusu Leo Dubois, Galatasaray'ın bana ilgisini duyar duymaz, hemen gelmek istedim, dedi. Sarı kırmızılı kulübe kupalar kazanmak için geldiğini söyleyen Leo Dubois, Galatasaray'ın bana ilgisini duyar duymaz, hemen gelmek istedim. Benim de kişisel olarak kupa kazanma isteğim vardı. Her ikisi de birleşince, yani hem Galatasaray'ın kupa kazanması hem de benim isteğim, buraya geldim. Ve çok mutlu oldum, diye konuştu. Takıma katılan yeni futbolcular hakkındaki düşüncelerini dile getiren Dubois, baktığımız zaman aslında dünya klasmanında bir kadromuz var, Avrupa'nın büyük kulüplerinden gelen oyuncularımız var, bana sunulan proje de buydu. Ben de bu projenin içerisinde olmaktan çok mutluyum. Bu takıma, kupa kazanmak için geldim. Ve bugün baktığımız zaman iyi bir şekilde devam ediyoruz ve bu yolda da ilerliyoruz, dedi. İlk kez Fransa dışına çıkması. İlk kez kendi ülkesinden çıkıp başka bir ülkeye geçen tecrübeli futbolcu, bu benim için özel bir macera oldu, sanki özel bir film gibi. Aradığım bir şeydi. 28 yaşıma geldim. Fransa'da yapacaklarımı tamamladığımı düşündüm. Yeni bir ülke, yeni bir futbol, yeni bir kültür, yeni bir lig. Tabii ki kolay olmuyor yeni bir kültüre alışmak ama bunların da beni zenginleştirdiğini düşünüyorum. Onun için gayet heyecanlı ve mutluyum, ifadelerini kullandı. Takıma adaptasyonu konusunda Dubois, adaptasyonum kolay oldu. Buraya gelir gelmez Galatasaray'ın tarihinin Fransız tarihi ile ne kadar birleşik olduğunu gördüm. Benim için açıkçası güzel bir keşif oldu. Ancak soyunma odasında da daha çok İngilizce konuşuyoruz, ben de İngilizcemi geliştiriyorum ve ilerlemeye devam ediyorum.
Adaptasyonumda herhangi bir sıkıntı yok, diye konuştu. Hepimizin ortak bir hedefi var, şampiyonluk yolunda ilerlemek. Takım ve yönetimden bahseden Fransız futbolcu, takım arkadaşlarımdan bazılarını tanıyordum, bazılarını ise burada tanıdım. Açıkçası hepsinin kaliteli oyuncular olduğunu söyleyebilirim. Hepimizin ortak bir hedefi var, şampiyonluk yolunda ilerlemek ve bu yolda da tutkuyla ilerliyoruz, birlikte oynuyoruz. Okan hocamızla ilgili olarak ise, onunla daha önce tanışmadım ama şimdi tanışma fırsatına eriştim. Birbirimizi keşfediyoruz. O da bizimle zaman zaman Fransızca konuşuyor. Onunla da aynı hedefler doğrultusunda ilerliyoruz, şeklinde konuştu. Sağ bek mi? Sol bek mi? Hangi mevkide oynamak istediği sorulan 28 yaşındaki futbolcu, bu benim için yeni bir keşif değil. Ama tercih yapmam gerekirse sağ tarafta oynamayı tercih ederim, sağ ayaklı biri olarak. Ancak daha önce de sol tarafta oynadım. Oradan bir alışkanlığım var, benim için çok büyük bir fark yok. Oynadığım zaman hep en iyisini vermeye çalışıyorum. Bir taraftan da iyi şekilde orta yapabildiğimi düşünüyorum, ceza sahasına girebiliyorum. Bu benim işim ve bunu da hem kendim için hem de takımımın kazanması için yapıyorum. Öte yandan Galatasaray'ın savunma hattından bahseden Leo Dubois, şampiyon olmak için az gol yemek çok önemli. Ancak bununla da bitmiyor, aynı zamanda hücum hattınızın da iyi olması lazım ve bizim her iki tarafımız da iyi şekilde işliyor. Bu sadece defansın iyi yaptığı şey değil, takım olarak biz iyi oynuyoruz ve burada sadece defansa ya da hücum oyuncularına değil herkese ihtiyaç var, bu şekilde devam ettiğimiz sürece şampiyonluğun geleceğini düşünüyorum, diye konuştu. Yetenekli bir takıma sahibiz ve çok farklı yeteneklere sahip oyuncularımız var. Şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın hücum hattından söz eden Dubois, yetenekli bir takıma sahibiz ve çok farklı yeteneklere sahip oyuncularımız var, az gol yersek hücum hattımızın gol atması ile birlikte şampiyonluğa erişiriz. Tüm oyuncularımızın farklı karakteristik özellikleri var, pivot olan var, golcü olan var, çalım atıp gole giden var, rakiplerimize karşı ofansif anlamda üstün silahlarımız var, biz konsantre olup her gün antrenmanlarda çalışmalarımıza devam edersek iyi bir yere geleceğimizi düşünüyorum. Öte yandan galibiyet serisini 10 maça çıkaran Galatasaray'da galibiyetler hakkında konuşan Leo Dubois, bizler profesyonel oyuncularız ve şunun farkına varmamız lazım ki, geçmiş geçmişte kalmıştır. Zafer kazanmışızdır ama bu geçmişte kalmıştır. Ancak tabii ki bu kazandığımız maçlar bir beklenti yaratıyor. Bizim de bu beklentinin altında kalmamamız lazım, bu nedenle her gün daha fazla çalışıp üzerine koyarak devam etmemiz gerekiyor, dedi. İstanbul'u çok beğendiğini söyleyen defans oyuncusu, Türk kültürünü çok seviyorum. Açıkçası gastronomi ile ilgileniyorum. Fransa, her ne kadar gastronomide iyi olsa da burada da bunu fazlasıyla keşfediyorum. Ve çok ilgimi çekiyor. Daha çok şehri geziyorum, çok da mutluyum. Futbol hayatımla özel hayatım arasında güzel bir denge oluştu, şeklinde konuştu.
Türk yemekleri hakkında da konuşan Fransız futbolcu, her sabah menemen yiyorum. Çöp şiş tarzı etleri seviyorum. Türkiye'de ekmek çok iyi. Ve tabii ki Türk çayı, dedi. Kendi duygu ve düşüncelerinden bahseden Leo Dubois, şöyle konuştu, beni de sinirlendiren konular var, adaletsizlik, kaybetmek gibi konularda sinirlenebiliyorum. Ama bu konuda da ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum. Daha sakin kalabiliyorum. Bu duyguları artık kendi içimde yaşıyorum ve hallediyorum. Çevresi ve ailesinden bahseden Leo Dubois, daha çok bana ailemin verdiği bir eğitim ve baktığınız zaman da futbol aslında bir takım işi. Bu sadece oyuncuların olduğu bir iş değil, tüm herkes önemli. Bunun da farkındayım. İyi bir insan olabilirsiniz ama bu konuda da, çalışan herkese saygı göstererek ilerlemek gerekiyor, dedi. Fransa milli takımından da bahseden Dubois, tabii ki Fransa milli takımının finalde kaybetmesine üzüldük. Ancak geldikleri noktadan ötürü de çok fazla gurur duyuyoruz, bize güzel duygular yaşattılar. Kendi adıma da söylemem gerekirse, tekrar aynı duyguları ben de yaşamak isterim. Bunun için de çalışıyorum, elimden geldiğince de çok çaba sarf ediyorum. Ancak en iyi golcülerimizden biri olan Olivier Giroud, der ki, her zaman çalışmak ve inancını kaybetmemek gerekiyor. Ben de aynı şekilde inancımı kaybetmeden çalışmaya devam ediyorum, diye konuştu. Galatasaray taraftarına da mesaj gönderen Dubois, bizi desteklemeye devam etsinler. Çünkü onlardan güç alıyoruz. Ve biz de sahada onlar için %100'ümüzü değil %120 hatta %130'umuzu verip devam edeceğiz. Hem kendi evimizde olsun, hem de deplasman maçlarında olsun onlara çok teşekkür ediyorum destekleri için, ifadeleri kullanıldı. Dünya devinden Galatasaray'a geliyor. Kaan Ayhan sonrası bir bomba daha. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Galatasaray, son olarak zorlu Giresunspor deplasmanından 4-0'lık galibiyetle ayrıldı. Ocak ayı transfer sezonunu Kaan Ayhan ile açan sarı kırmızılı takım, bir sonraki hamlesini dünya devinde forma giyen yıldız isim için kullanacak. İşte son dakika haberinin tüm detayları. Maç bitti, transfer geldi. Dün oynanan karşılaşmanın bitiş düdüğünden sonra Cimbom, Kaan Ayhan için Sassuolo ile görüşmelere başlandığını açıkladı. Resmi açıklamanın paylaşımından kısa süre sonra milli futbolcu, İstanbul'a iniş yaptı. Sözleşme hakkında şu an için bir şey söyleyemeyeceğini ifade eden Kaan Ayhan, ben de sizler gibi sabırsızım. İnşallah önümüzdeki günlerde yine görüşürüz. Şu an sözleşme hakkında bir şey diyemiyorum, ifadelerini kullandı. Kaan Ayhan transferi sonrası hızını alamayan Galatasaray, bir transferi daha bitirmek için düğmeye bastı. Kaan Ayhan sonrası bir bomba daha. Kaan Ayhan transferi sonrası hızını alamayan Galatasaray, bir transferi daha bitirmek için düğmeye bastı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da son olarak gündeme Liverpool'dan Nat Phillips geldi. The Athletic'in haberine göre, Galatasaray, Liverpool'un stoperi Nat Phillips'i kadrosuna katmak istiyor.
Galatasaray bu transfer için tüm formülleri devreye sokacak. Oyuncuyu ilk önce bonservisiyle almanın hesabını yapan Sarı Kırmızılılar, fiyata anlaşamazsa bu kez kiralık teklifi yapacak. Başarılı oyuncu ile geçen yaz Benfica, Bournemouth ve Burnley'de ilgileniyordu. Habere göre, İngiliz oyuncunun Galatasaray'a transfer olmak istemesi Sarı Kırmızılıların elini güçlendiriyor. Liverpool'un 25 yaşındaki stoper için 10 milyon euro talep ettiği belirtilirken, Galatasaray'ın bu rakamı çok bulduğu ifade edildi. Nat Phillips, Liverpool ile 29 maça çıktı. Bir gol ve bir asist yaptı. Rıdvan Dilmen'den Galatasaray yorumu. Psikolojik üstünlük Galatasaray'da. Spor Toto Süper Lig'in 21. haftasında Galatasaray, deplasmanda Giresunspor ile mücadele etti. Sarı Kırmızılıların 4-0 yendiği karşılaşmayı spor yorumcusu Rıdvan Dilmen değerlendirdi. Terazi vardır, ben %100'dür diyorum Okan Buruk'un başarısı için. Kulüp tarihi için önemli bir istatistik. Bu tür kulüpler için 10 maçlık galibiyetler bana normal geliyor. Akhisar'la kupa şampiyonu oldu. Başakşehir'de lig şampiyonu oldu. Oyunculuk kariyerine baktığımız zaman da birçok başarısı var, Galatasaray'da 10 maçta artı 25 averaja ulaştı. Çok müthiş bir başarı yakaladı. Hocanın ideal orta sahası bu. Giresun'un da eksikleri çok vardı. Galatasaray'ın konsantrasyon bozukluğundan kaynaklı soldan çok fazla atak gördü. Torreira formsuz devam ediyor. Okan Buruk akıllı adam, hemen aldı oyundan. Icardi'nin Mertens'e ihtiyacı olduğu kadar, Mertens'in de Icardi'ye ihtiyacı. Emin Bayram bugün kusursuz oynadı. Genel anlamda müthiş kademeler yaptı. 2-0'dan sonra Giresun için önümüzdeki hafta oynanacak maç başladı. Maç bitsin diye dua eden bir Giresunspor vardı. Ligin artık yarısı bitti. Psikolojik üstünlük tamamen Galatasaray'ın elinde. Fenerbahçe'nin tam 7 değil, 8 puan önüne geçti. Fenerbahçe'nin Nef stadında 4 gol atması lazım ki genel averajda da gerideler. Trabzonspor için artık şampiyonluk yarışı bitti. Ben Galatasaray'ın zaten puan kaybedeceğini düşünmüyordum. Galatasaray sezon başından çok daha farklı. Maça da iyi başladı. İlk 30 dakika rakibine pozisyon vermedi. 4-0'lık maçta bir de penaltı kaçırdı. Galatasaray için en tehlikeli rakip şu an Beşiktaş. Fenerbahçe'den önce oynayacak bu maçı. Okan Buruk için çok başarılı bir iş. Bu sene puan rekoru da kırılması lazım. İstanbul'da 3 büyükler dışında 4 tane de İstanbul takımı var, bunlar çok etkiler. Çok seyahat etmemesi kulüpler için büyük avantaj. Tarihte bu kadar İstanbul takımının olduğu bir sezon daha yoktur.